Merhabalar, ben İnbodrum Gayrimenkul Danışmanlığı Yetkilisi Nilay Kurşunoğlu. Konuğum sevgili arkadaşım, sektörün öncü STK'larından ilçe başkanımız Sevil Ece Gümüş Kapar. Bu arada sevgili meslektaşım, sanırım en uzun isimli gayrimenkul danışmanı Bodrum'daki.
İsimli.
Hoş geldin Ececiğim.
Hoş bulduk.
Bu teklifimi kabul ettiğin için de çok teşekkür ediyorum.
Sen beni ilk defa konuk ettiğin için ben teşekkür ederim.
Sağ ol. Şimdi biz Bodrum'da Torba Mahallesi'nde güzel bir taş evin bahçesinde seninle birlikte bu Bodrum'da son biliyorsun spekülasyonlar çıkıyor ve biz Bodrum'a senin Bodrumlu olarak ve ben sonradan Bodrumlu olarak neden Bodrum'u konuşmak istiyorum esasında. Önce lütfen sen de kendini bir tanıtıp ve bu konuda bize görüşlerinden bahseder misin?
Memnuniyetle. Biz çok uzun yıllardır Bodrum'da yaşıyoruz. Bilmeyenler için söylüyorum. Burada büyüdüm. O yüzden bu yaz başında çıkan, her sene bu çıkan Bodrum'da fiyatlarla ilgili yanlış reklamdan dolayı son derece rahatsızım. Bodrum'da yaşamak demek, Bodrum'un yazını geçiriyor demek, olmak demek, Bodrum'un en ünlü beachlerinde, en ünlü restoranlarında yemek yemek değil.
Ki hatta biz sanırım kışını daha çok seviyoruz.
Kesinlikle. Hele bir Bodrum'un Ekim Kasım'ı vardır ki tadından yenmez.
<laughs> Ki yenmez.
<laughs> O yüzden bu çıkan haberler o kadar yanlış tanıtıyor ki Bodrum'u. Bodrum'da yazın siz isterseniz hiç para harcamadan son derece keyifli vakit geçirebileceğiniz alanlar var. Bodrum'da sadece deniz, kum, güneş yok. Bodrum'un çok güzel yürüyüş alanları var. Leylek yollarımız var. Bunu çoğu eminim takipçinin bilgisi dışındadır. Bodrum'un civarında hiç keşfedilmemiş hala çok güzel koylar var. Siz bir kamp sandalyenizle, kamp masanızla son derece keyifli saatler geçirebilirsiniz. Bu demek değil ki siz bir işletme konforu almadan vakit geçiriyorsunuz. Aslında bu tüm dünyanın şu anda kavuşamadığı lükslerden biri. Bu kadar güzel denizin, bu kadar güzel iklimin yanında bunları özgürce yapabiliyor olmak hala Bodrum'un bu dokusunu koruyor aslında.
Esasında belki de Bodrum'un hem Türkiye'nin hem dünyanın göz bebeği olmasının önemli bir destinasyon olması, büyük bir mozaiği kaplaması. Yani dediğin gibi hiçbir şey harcamadan en basit bagajınıza attığınız iki kamp sandalyesi, bir şezlongla da burada bir hayat yaşayabilirsiniz. Ama gerçekten tüm dünya markalarının Bodrum'da olduğunu da çok iyi biliyoruz. Onlar da ayrı bir değer katıyor. Dolayısıyla her bütçeye her yaşama hitap eden bir yerde emlakçıyız.
Evet.
Esasında şanslıyız.
Kesinlikle, kesinlikle. Hem burada yaşıyoruz hem de burada para kazanıyoruz.
Para kazanıyoruz, evet.
<laughs>
Ve tabii ki Bodrum'la ilgili her şeyde otomatikman bizim sektörümüzü etkiliyor. Yani tabii ki global olarak ya da Türkiye'deki yani makro ekonomi, bir de bizim Bodrum içinde bir mikro ekonomimiz var.
Hı hı.
Sektörde uzun yıllar tecrübelerimiz var ikimizin de. Türkiye'de gayrimenkul piyasası öldü bitti, her şey çok kötü derken biz Bodrum'da Allah'ım ne olur bir satılık konut çıksa da belirli bölgelerde alıcılarımız da hazır bizi bekliyor diyerek satışa çevirdiğimiz dönemleri de yaşadık. Fakat tabii ki şu an birazcık daha durağan bir piyasadayız. Malum ekonomi, konjonktürler. Fakat ben diyorum ki Bodrum yine Bodrum ve her zaman Bodrum. Ve onun için böyle fark yaratan projelerle, fark yaratan yaşam hayallerini insanların gerçekleştirebileceği bir yerdeyiz. Ve bu da en şanslı insanlarız çünkü hem en düşük bütçeli gayrimenkulleri de pazarlıyoruz. Çok lüks konutlara da gidiyoruz ve bunun içinde biz yaşıyoruz. Burada sence Bodrum'da hala fırsat diyebileceğimiz lokasyonlar, hala yatırımcımıza kazandıracak. Bu açıdan bakabiliriz gayrimenkule, bir yatırım aracı olarak bakabiliriz ya da şu an hala işte İstanbul'da bir deprem korkusundan dolayı ya ben Bodrum'a yerleşsem çocuğum okur mu ve benim oğlum büyüdü 31 yaşında ama senin bir de hala okuyan bir oğlun olduğunu bildiğim için eğitim sektörünü şu an Bodrum'daki eğitim kalitesini benden çok daha iyi yorumlayacaksın. İşin çok içindesin. Ve böyle düşünen, yani 12 ay Bodrum'u düşünen, Bodrum'da yatırımı düşünen ve Bodrum'da sadece 3 ayını geçirmeyi düşünen diye profili 3'e ayırsak, bunlar hakkında böyle bana küçük küçük fikirlerini paylaşabilir misin?
Şöyle söyleyeyim. Mesela biz bir gayrimenkulün fiyatını belirlerken önce gayrimenkulün değerini ne belirliyor?
Lokasyon.
Lokasyon. Genel çerçevede Türkiye'ye yukarıdan baktığımızda Bodrum'un lokasyonu eşsiz. Coğrafi açıdan alternatif olamayacak bir bölgedeyiz. Bir Bodrum daha yaratılamaz. Ve şu an dünyanın gözünün Bodrum'da olmasının sebeplerinden, en önemli sebeplerinden biri bu.
Siz burada hem yaz aylarınızı son derece keyifli, istediğiniz gibi geçirebiliyorsunuz. Hem yaz kış yaşayabiliyorsunuz. Şu anda okul konusuna gireyim. Birçok sayıda kolej var. Eğitim anlamında büyük şehirler kadar iyi değil. Bunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Oğlum 9 yaşında. Ancak burada çocukların sahip olduğu öyle lüksler var ki siz diyorsunuz ki bu eğitimle böyle alsın diyorsunuz. Çünkü benim oğlum hala sokakta oynuyor. Benim oğlum Mayıs, Nisan'dan itibaren aralığa kadar denizin içinde büyüyor.
Kumdan kale yapıyor hala, <laughs> biliyor.
Kumdan kale yapıyor hala. Sokakta saklambaç oynuyorlar. Denizde işte kum oynuyorlar. Ya bunlar artık büyük şehirlerdeki arkadaşlarımla konuştuğumda anlıyorum ki gerçekten büyük lüksler. O yüzden biz eğitim konusunda buradaki kolejlerin hepsini tenzih ediyorum. Yanlış anlaşılmasın. Belki benim o kaygı seviyemden, annelikten olabilir. Eğitim konusunda bir Ankara, İstanbul kadar iyi olmasak da Bodrum bu anlamda çocukları doyuran bir yer kolej anlamında.
Ama eğitimi de tamamlayacak bir sürü de biz 2016-2017 yıllarında çok da büyük bir beyin göçü aldığımız için hani belki kolejler bu anlamda daha yetersiz kalabilse bile aldığımız eğitim göçüyle gelen beyin göçüyle değil, bunu zaten tamamlanabilir bir şey esasında yani hani.
Evet, kesinlikle. Buradaki çocuklar şu anda sanatla iç içe büyüyor. Bu Türkiye'nin çoğu yerinde olmayan bir şey. Resim galerileri, müzik kursları, konserler, piyano resitalleri. Büyük şehirlerde bunlara ulaşmak o kadar kolay değil. Bodrum ne de olsa, her ne kadar trafik çoğaldı desek de hala bir yerlere ulaşmak çok kolay. Festivallerin ardı arkası kesilmiyor Bodrum'da. Bunlar çok önceleri yoktu tabii. Şu anda eskiden bir etkinlik olduğu zaman koşarak giderdik.
Yani <laughs> bilmiyoruz.
Şimdi ben Bodrum'daki etkinliklere yetişemiyorum. Kaçırıyorum çoğunu.
Bize sonradan gelenler daha çok biliyorlar.
Evet. Evet.
Ay şu vardı, duydun mu ya, öyle miydi, biz görmedik onu falan oluyoruz dediğin gibi. Ama biliyoruz ki orada değil, sonra burada da yakalayabiliriz.
Kesinlikle.
Çünkü her şekilde Bodrum'un 12 mahallesi, semti var diye baktığımız zaman zaten hem o trafik de esasında evet yani kaçınılmaz bir gerçek ama bugün biz Bodrum'u hani emlakçı olarak kuzey güney diye ayırdığımızda bugün atıyorum Bodrum'un güneyinde işte bir yerde bir gösteri bir şey olduğu zaman aynısını bir bakıyorsunuz bir süre sonra kuzeyde de bir mekanda çok rahat görebiliyoruz. Dolayısıyla esasında bir şey de kaçırmıyoruz. Bu arada zaten hep şey diyorum ben, yani havaalanına benim oğlum biliyorsun İstanbul'da olduğu için ilk İstanbul'dan Bodrum'a gelirken dikkat ettiğim en önemli şey ulaşılabilir olmak. Yani alo dendiğinde ben oğluma gidebilmeliyim. Bu anlamda zaten günübirlik eğitimlere de gidiyoruz biliyorsun. Sabah uçağa bin, git İstanbul'a eğitimini al, akşam tekrar dön ve geldiğinde de Bodrum Kalesi hani yokuş başına geldiğinde okuduğunda ha tamam diyoruz.
Akşam dönüyoruz. Evet.
Bizim yerimize geldik.
Dolayısıyla çok gerçekten şanslıyız hani bir cennet köşesinde yaşadığımız için ve yatırımcılarımıza
Yatırım fırsatı. Lokasyondan bahsetmiştim. Orayı toparlayayım. Hala fırsatı mı? Gayrimenkul ne zaman alınır? Kimsenin almadığı zaman alınır. Aslında şu an Bodrum'da gayrimenkul almak için en doğru zamandayız.
en doğru zaman.
Lokasyon gayrimenkul fiyatını belirlediği için ve Bodrum'un coğrafi açıdan bir alternatifi olamayacağı için Bodrum hala yatırım fırsatını büyük ölçüde taşıyor.
Yatay yapılaşmamız, imarların durdurulmuş olması gibi bir sürü şu an yaz kış yaşaması, bir sürü şu an fırsatlar var.
Yaz kış yaşam olanağını sunması.
Biraz zannediyorum Türk toplumu olarak seviyoruz böyle kira hazır gelsin, mevduat faizi hazır gelsin, biraz konfor alanımızda kalalım diye seviyoruz ama hani hep bazen böyle konuşuyoruz ya, işte 2 yıldır Bodrum'da yer arıyorum, hep deriz ya biz en arkasına da olsa bir atlayın şu trene de ondan sonra zaten hani yavaş yavaş basamakları çıkarız. Bir anda 10. basamaya, yani bir anda Bodrum'da hayalini kurduğunuz evi bulamayabilirsiniz ama bu hiç adım atmayacağınız anlamına gelmiyor. Hiç adım atmadığınız sürece o trende değilsiniz zaten.
Katılıyorum.
Trene binip yolculuğu birlikte biz zaten buradayız ve her süreçte destek olarak bunu yakalamaları gerekiyor. Özellikle toprak konusunda, yani bir de senin biliyorum Bodrum'un diğer köylerinde, tarlalarda yatırım fırsatlarının hala zaten tek üretilmeyen şey toprak.
Toprak.
Dolayısıyla bu konudaki uzmanlığını da biliyorum. Köyler de nasıl? Birazcık hani yatırım derken oraya da girebilir misin lütfen?
Tabii. Buranın köylerinin değerli olmasının sebebi genel olarak yine iklim ve zeytin. Bizim zeytinlerimiz ve zeytinyağımız, buradan çıkan zeytinyağları çok kıymetli. Yani İtalyanlar şu anda Milas'ın bir köyünde yer topluyorlar. Buranın zeytinyağından dolayı. Siz Türkiye'nin diğer bölgelerinde zeytinyağını daha işlenmiş, asiti indirilmiş alıyorsunuz. Burada zaten biz fabrikadan gidiyoruz.
Bakın.
Soğuk sıkıp direkt zeytinizi toplayıp toplattırıp ya da alabiliyorsunuz.
Çırpı sırtırabiliyorsunuz. Bunların hepsini kendiniz yapabiliyorsunuz yani.
Sıktırabiliyorsunuz. Evet. Kendi zeytinyağını yemek kadar güzel bir şey de yok bu arada.
Yalnız bir şey de yok.
Herkese tavsiye ederim.
<laughs>
<laughs> Köyler şu anda ben köyleri şöyle değerlendiriyorum tam olarak. Çeyrek altın gibi.
Evet.
Çıt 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 yukarı gidiyor. Çünkü ulaşılabilir rakamlarda küçük parseller alabilirsiniz. Her bütçeye uygun var. Küçük bir dönümde alabilirsiniz, iki dönümde, 15 dönümde. Milas'ın köylerinde rakamlar Bodrum'un köylerine göre tabii daha uygun. Havalimanına yakınlık burada kıymetli. Milas'ın köyleri de havalimanına çok yakın. Dolayısıyla köylerde yatırım fırsatları rakamsal olarak küçük rakamlarla çok daha fazla var.
Hele bir de su kuyusu falan varsa tadından yenmez.
O tadından yenmez.
Hatta bizim bir ufak bir yatırımımız vardı biliyorsun. Hep birlikte yaptığımız. Şu an ona da değinmek istiyorum. Yani biz de evet gayrimenkul danışmanlığı yapıyoruz ama Fırsatları ve olanları global olarak da değerlendiriyoruz. Bununla ilgili mesela ilk yatırımımızı hani bir dönem dedik ki yurt dışında yapalım dedik. Hep birlikte bir yatırıma girdik. Şimdi ne diyoruz?
Şimdi kendi yerimize yapalım, <laughs> çekelim, <laughs> burada yapalım diyoruz.
Yatırımımızı çekelim geriye, biz burada toprağa dönelim diyoruz. Bunu biz bir fiil kendi yatırımlarımız için yapıyoruz.
Evet.
Ama bir dönem diyorduk ya yurt dışında böyle yatırımlar var, şu kadar veriyorsunuz, bu kadar, ki biz de buna inandık.
Tecrübe ettik.
Bir fiil gittik, gördük, kanaat getirdik. Fakat şu an görüyoruz ki Türkiye'deki toprak değeri hiçbir yerde yok.
Yok.
Yine köyüm köyüm yani.
Köyüm, aynen.
<laughs>
Ve köyüm köyüm dediğimiz yere şu anda her sene medyadan da eminim herkes duyuyordur. Jeff Bezos, Bill Gates.
Tabii.
Ya bu isimlerin buralara gelmesinin bir sebebi var. Şimdi Jeff Bezos şu an dünyanın herhangi bir yerine <laughs> istediği anda ulaşabilir neticede yani.
Yine de. <laughs>
<laughs> Bunlardan bahsediyoruz ve
Bir de ona sorsak mı acaba neden Bodrum diye mesela? Keşke öyle bir imkan olsa.
ben bu kuru tarım ve arazi toplama efsanesinin doğru olduğuna inananlardanım, onu söyleyeyim. Çünkü neticede buna ihtiyaç var. Dünyada stok tükeniyor ve bizim toprağımız çok verimli. Siz bahçenizi Bodrum'da küçük bahçeli bir ev alsanız bile ya da küçük bir toprak alsanız, hafif eşeleseniz, iki tane gübre ektiniz, çıkıyor.
Çıkıyor.
Bu muhteşem bir şey.
Esasında burada tam da şuna değinmek istiyorum. Yani bu 2020'den sonra işte Covid hepimizin suratına çarpan bir tokat oldu. Yani hiçbirimizin görmediği, bilmediği bir süreçte. Dolayısıyla dünyada bir şeylerin değiştiğini zaten görüyoruz. Yani genel anlamıyla hiç onlara girmeyeceğim ama işte global olarak işte ekonomik kriz, adaletsizlikler, eğitimin bozulması gibi global gibi şeyler var. Tabii bunlar bizim değiştiremeyeceğimiz şeyler ve biz bunlara odaklanmıyoruz. Ama ve lakin Bodrum içinde söylenen işte susuz, bu suları yok, elektrikleri kesiliyor, trafoları patlıyor, şöyle oluyor, böyle oluyor dediğim zaman esasında Bodrum yine bir fırsatı barındırıyor. Ve hep yatırımcılara yönlendirmeye çalıştığımız şey bu bizim müteahhitlerimizi. Diyoruz ki ekolojik evler yapın, güneşimizi kendimiz üretelim, güneş enerjisini, elektriğimizi kendimiz üretelim. Yağmur suyu arıtma sistemleriyle bahçemizi sulayabiliriz, havuzlarımızı bunlarla doldurabiliriz. Ve dolayısıyla biz burada tekrar bir Covid, hani Allah yaşatmasın hiç kimseye ama burada zaten fiyatlarımız orada çok çıldırdı. Herkes tam da bu sebepten burayı tercih etti. Müstakil alanlarında, bahçelerinde çıkıp yürüyerek yaşamak. Dolayısıyla bir de yönlendirmeler bu şekilde olduğunda bugün En kötü bir senaryoda bile Bodrum'da işte şu an Torba'da bir taş evdeyiz mesela. İşte şuraya bir şeyler ekseniz karnınızı doyurabilirsiniz.
Evet.
Ondan sonra işte su depoları şunlarla bunlarla susuzluğunuzu halledebilirsiniz. Güneş enerji sistemi görüyorum, su depoları görüyorum.
Evet.
Bunlarla da sürdürülebilir bir yaşamı her şartta sağlayabiliyoruz hep birlikte yani.
Sağlayabilirsiniz. Bunların hepsini yapabildiğiniz bir lokasyondan bahsediyoruz şu anda.
Lokasyonla. Tabii.
Böyle şekilde de yaşayabilirsiniz. Yazlık olarak da kullanabilirsiniz.
Kullanabilirsiniz.
Herhangi bir aksi durumda buraya yerleşip dediğim gibi yaz kış hayatını gayet rahat sürdürebilirsin. O yüzden Bodrum'un hep de bu tarafından bakmak istiyordum zaten. Teşekkür ederim Nilay'cığım, sen de vesile oldun.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Bodrum'da yatırım fırsatı her zaman var. Ve Bodrum'u hepimiz çok seviyoruz.
Çok seviyoruz.
Tek Bodrum var.
<laughs> Evet, biz hep buradayız.
<laughs> Hep buradayız.
<laughs> Ve sektördeki 21 yıllık tecrübeyle baktığımda sektör inanılmaz ilerledi. Fakat tabii her büyüme arkasından bir takım nasıl söyleyeyim hani bilgi kirliliğini de getiriyor. Çok şükür emlakçı olarak bir yasamız oldu. <laughs> Yani artık emlakçılık gerçekten dünyadaki gibi Bodrum'da da değil, tabii ki sadece Bodrum'da değil, Türkiye'de de saygın meslekler arasına girmek için öncelikle bir yasamız oldu. Bir takım şartlar getirildi ve biz tam bunları savunurken zaten ikimizin yolunu kesişen bir öncü STK'da sen başkanlığını yapıyorsun, ben eğitim başkanlığını yapıyorum. Bu anlamda Bodrum'daki bütün gerek belediye başkanımız, gerek kaymakamımız, gerek ticaret odası başkanımız sektörün gelişmesi için bizim yaptığımız her şeye de destekler. Ve dolayısıyla bütün bunların yanında bizler bu kadar emek verirken duyuyoruz, duymuyor değiliz, yaşanıyoruz. Maalesef Bodrum'un bence yatırımcıyı kaçıran, alıcıyı üzen, hayallerini kıran, sadece maddi değil, hayal kırıklığı duygularına da dokunan, maalesef bu işi sadece Bodrum'daki çok fiyatlar yüksek, çok yüksek rant var diye yorumluyorum ben bunu. Bilmiyorum doğru mu? Bir takım işlemlerle duyuyoruz. Ve biz zaten <laughs> duydukça en çok üzülen biziz. Çünkü gerçekten emlakçılık böyle bir şey olmadığını biz biliyoruz. Peki bana Sevil Ece Gümüş Kapar'ın Bir emlakçılığı ya da bir alıcının neden bir emlakçıyla çalışması gerektiğini, emlakçısını seçerken nelere dikkat etmesi gerektiğini şöyle kısaca bir bahsedersen, sanırım Bodrum'da özellikle bizim bu şu an yaklaşık 85-85 kişilik bir STK'nın da askerleri olarak diyeyim, hep birlikte biz ne düşünüyoruz esasında?
84.
Sevil Ece Gümüş Kapar diliyle bize bir bahseder misin kısaca?
Ben de emlakçılığa başladığımda yeni üniversite mezunuydum. Benim de emlakçılık ilk ve tek mesleğim. Bu TÜGEM, Tüm Girişimci Emlak Müşavirleri Derneği Bodrum temsilciliği teklifi geldiğinde de çok mutlu oldum. Çünkü mesleğimi, para kazandığım ve emek verdiğim mesleğimin tabii ki daha iyi yerlere gelmesini çok arzu ediyorum. Ve bu yolda da yönetim kurulu olarak hep beraber çalışıyoruz. Bizim bu katkılarımız Bodrum, diğer illerde de diğer il başkanları çalışıyorlar. Tabii ben kendi ilçemizi çok daha iyi takip ediyorum. Bu katkımız Bodrum'da ses getirmeye son bir senedir başladı. Bizi tanıyorlar, bizim nasıl çalıştığımızı biliyorlar. İlk başta da biliyorsun, yaratmaya çalıştığımız duygu buydu yani.
Yaptığımız
<laughs> Hani 5 kişilik aynen.
5 kişilik dev kadro <laughs> büyüyemedik.
Uzunca bir süre üye almayarak dedik ki Tüm Girişimci Emlak Müşavirleri Derneği üyesi ise bir emlak danışmanı bilinsin ki ha bu tamam, bu iyi çalışan bir emlak danışmanını yaratmak istiyorduk. Ve bu artık evrakları doğru.
Evrakları doğru, ticaret taşınmaz yetki belgesi olan.
Evet. Burada aslında bizler bu konuda tabii ki eğitimli danışmanlar, bu işi profesyonel anlamda yürüten emlak danışmanları bunların farkında. Burada bilinçlenmesi gereken taraf tüketici tarafı. Tüketicilerin ne yapması gerekiyor? Hem satıcıların hem alıcıların emlak danışmanına bir kere öncelikle yetki belgesini sorması gerekiyor. Mesleki yeterlilik belgesi, yetki belgesi var ise o zaman çalışmak gerekiyor.
Mesela
Eğer bunlar varsa sizin şikayet edeceğiniz bir mecra var. Takip edebileceğiniz bir mecra var. Eğer bunlar yoksa siz bu danışmanla eğer sıkıntılı bir işlem yaparsanız bu danışmanla ilgili herhangi bir şeye ulaşamazsınız.
biz bunu hatırlıyorsun değil mi? Bir gittiğimizde öğrendik ki biz bugün bir hata yaparsak sektöre bu kadar değer katmak için çabalarken bizim bir şikayet mercimiz var.
Evet.
Meslekten mene kadar gidebiliyoruz. Ama bu evrakları olmayan bir danışman arkadaşım diyemeyeceğim çünkü sektörde aynı yerde görmüyorum kendimi. Bir kişi bunu yaptığı zaman sadece yaptığı yanına kar kalıyor.
Evet.
Hiçbir cezai şartı falan hiçbir şey yok. Ama bizi meslekten men etmeye kadar gidebilecek şikayetler var yani.
Yok. Gidebiliyor. Bu tüketicinin elindeki önemli bir güç. Bunu kullanmak gerekiyor.
Tabii ki.
Yani ve danışman araştırırken ne yapmak lazım? Yetki belgesini sorduk. Arkasından artık çok kolay her şeye, bütün bilgilere ulaşmak çok kolay. Biraz internette araştırma, isim soy ismini yazarsanız zaten bütün bilgilere ulaşabiliyorsunuz. En azından pazarladığı portföyleri görebilirsiniz. Onunla ilgili daha önce yazılmış, çizilmiş bir resimden mutlaka birkaç bilgiye ulaşırsınız. Burada evinizin, gayrimenkulünüzün fiyatını komşulardan öğrenmek yerine ben bütün müşterilerime bunu söylüyorum. Oturup danışmanla çalışmak lazım. Kimle çalışmalıyım? Onu bulursanız o zaman işleriniz o kadar rahat ilerliyor ki.
Danışman da bizim arkadaşın oğlu da emlakçılığa başladı. Değil. Tabii ki sektöre yeni gelen arkadaşlarımız çok kıymetli.
Evet.
Yani biz ilelebet bu işi değil, biz de sektöre girdiğimizde hiçbir şey bilmiyorduk. Ama hep ne diyoruz? Eğitimlerle kendini geliştirmek, yetiştirmek. Oldum diye bir şey yok. Ben 21 yıl önce bu sektöre başladığımda gerçekten biliyorsun hikayeyi, bir emlakçı tarafından kandırıldığım için dedim ki ve şu an bütün mottom bunun üstüne, 21 yılın bunun üstüne, bu yalanla bu para kazanılıyorsa ben doğrulukla hayli hayli kazanırım dedim. Ama <clears throat> insanlar güzeli duymak herkesin çok hoşuna gidiyor. Biraz doğru söyleyeyim, dokuz köyden kovarlar var. Biz tam en büyük işimizin bence en önemli yeri doğru fiyat belirlemek. Komşum ne der, arkadaşımın kızı da yeni başladı bu işe den ziyade kendini geliştirmiş, sektörde var olan birazcık hani referans. Bugün ben hep onu söylüyorum, bir doktora gidiyorsunuz. Doktora gitmeden önce bir tabeladan gördüğünüz doktora gitmiyorsunuz ya da arkadaşınız diye bir doktora gitmiyorsunuz. Onun uzmanını arıyorsunuz. Doktor arkadaşınız ama bu konuda uzman olmayabilir. Dolayısıyla biz bir gayrimenkulü de tıpkı hisse senedi, döviz, altın gibi bir yatırım aracı olduğu için dolayısıyla uzmanınızı araştırın diyoruz.
Evet. Evet. Ve bir gayrimenkul danışmanı sizlere çok fazla para kazandırabilir. Ve bunu bilmek, bunu ölçmek, öngörmek, geçmişten bugüne ne olduğunu bilen bir danışman gerekiyor ki neticede biz bir servet transferi yapıyoruz. Bu önemli bilgiye sahip olunması gereken bir meslek dalı. Alelade yapılmaması gereken bir iş. Neyse ki şu anda yasalar bizi az da olsa koruyor.
Koruyor. Biz birbirimizi koruyoruz diyelim.
Ama burada yine biz birbirimizi koruyoruz. Evet, biz birbirimizi de koruyoruz. Bizim bu şu anda TÜGEM'de yaptığımız bu işbirliği, 85 üyemiz var. Hep beraber her salı buluşmalarımız, sürekli mesleki anlamda birbirimize fayda sağlıyor olmamız aslında bizim müşterilerimize de fayda sağlıyor.
Esasında çok güzel bir şey var. Yani bir fırsat. Çünkü mesela biliyorsun ben hep derim ki ben Bodrum'un güneyinde daha çok çalışıyorum derim. Kuzeyinde çalışan senin gibi bir sürü meslektaşım var. Ben oradan bir portföy geldiği zaman ya da benim bir Danışanım Nilay böyle bir şey var dediği zaman evet ben şu an bunu bilmiyorum ama öğrenebileceğim, doğru çalışan o kadar güzel meslektaşlarım var ki eşittir çözüm ortağım benim için.
Evet.
Doğru çözüm ortaklarıyla biz burada her geçen gün büyüyen bir aileyiz. Ve bu da ne yapıyor? Eninde sonunda tüketiciye kazandırtıyor.
Tabii ki.
Yani şu an gittiğimiz zamanki alıcılarımızdan ya da satıcılarımızdan. Gerçi şu an sektöre girenlerin çoğu da gayrimenkul alırken ya da satarken yaşadığı kötü tecrübelerden dolayı gayrimenkul sektörüne giriş yapan da sanırım hatırı sayılır bir danışman oranı da vardır.
Var. Var.
İstersen bunu da şöyle bir toparlayalım. Bodrum'da emlakçılık, neden Bodrum'da gerçekten bir uzmanla çalışılması gerektiğini senin ağzından dinleyip sonra seyircilerimize teşekkür ederim.
Bir uzmanı var. Bu uzmanla çalışıp yetki belgesi ve yeterlilik belgesini sorup doğru danışmanla işe girişildiği zaman alıcı veya satıcı müşteri için söylüyorum. İkisi için de söylüyorum şu anda. Son derece keyifli bir süreç geçirebilirsiniz. Hem bu fırsatlardan haberiniz olur, hem gayrimenkulünüzü doğru zamanda doğru fiyatla satma fırsatını yakalamış olursunuz. Dolayısıyla danışmanınıza mutlaka yetki belgesini sorun.
Herkesi verin.
<laughs>
<laughs> Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.